Hediye paketi gibiyim.
Çok iyi gözüküyoruz sanırım.
Couple deyince de biz.
Biz. <laughs>
<laughs> Kahve bardaklarımız da hiç estetik durmuyor.
Sus artık ya.
Gay biraz.
Ben gay değilim. Ama keşke olsaydım. Efendim 2024'e hoş geldiniz.
Wow!
Buna bir daha.
Wow! Woohoo!
Domi'nin nefret etmesi. Abartma. <laughs> Arkada el koy.
Ha, ha, ha.
Ha, ha. Kapattım. Tamam kapattım.
Aa, biraz anasına çekmiş.
Hayır.
Şov seviyor.
Seni gebertirim. 2023'ün son videosuyla karşınızdayız. Yanımda kim var? Özgür Bey var.
Wow!
Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımız dedim ama artık bu bir seri, bu bizim serimizde, bu bebeğimizde bizim.
Aa, bebeğimizdir bu.
Hoş geldiniz efendim. 2024'e hoş geldiniz. Bugün beraber yine mukbang yapıyoruz, kahvaltı yapıyoruz ama Özgür gitmiş yine kahvaltı etmiş. O yüzden tok yani. Senin kafana bunu geçireceğim yani.
Ama tatlımsı şeyler var, yiyeceğiz.
Ve şıklığımız.
Ya bu asaletimiz.
İnanılmaz bir şey ya.
Ya! <laughs>
Neyse aşağıda yazın da biz kendi kendimize delulu bir şekilde takılmayalım.
Ha, çok şeysiniz deyin, kırmızı bu kadar mı yakışır deyin.
Yakışır diyen. Senenin en sevdiğimiz magazin olayını söyleyeceğiz. Sonda söyleyeceğiz ama önce bu ayı tekrar bir hızlıca özünden geçelim dedik.
Aa, Aralık geldi, hoş geldi, bitti.
Tek sorun Özgür gerizekalısının ona iş için attığı magazin olayını <laughs> arkadaşlarımız için attığımı sanması ve bakmaması a**ına koyayım.
<laughs> Ama öyle yapılır ya.
<laughs>
Arkadaşın atarsan da bir sürü video, hiçbirini izlemezsin.
Aptal! Beraber program yapıyoruz ya.
Evet, bunun işi şey olduğunu ben unuttum. Bizim magazin programcısı olduğumuzu bir tık unuttum.
Diyor. Unutuyorsun.
Neden unutuyorum peki? Tükürdüm. Neden unutuyorum peki? Abone olmadığınızdan ötellit.
<laughs> Tamam. Bana bağırma. Tamam. Lütfen izleyicilerimize bağırma.
Onlara kızmayın. Bana bacağıma şöyle vurman çok özel.
<laughs> Bağırma.
Bağırmıyorum.
2023'ün son videosu bu.
Son videosu.
Bana, Özgür'e ve minimum kanallarımıza abone olursanız çok seviniriz. Siz abone oldukça bizim şevkimize geliyor. Ama son mukbang videomuz 40 bin izlenmiş.
Ya evet.
Bu bir rekorumuzdur.
Hep bağırıyoruz diye şey sanmayın. Vallahi sizi yiyeceğiz.
Keşke hasta olmasaydık.
Aa, nazar boncuğu buraya kocaman.
Ben hala hastayım. Koy bir tane koyayım, ben yapıyorum. <laughs> Ağzıma koy öykü.
<laughs> Ay koymadın değil mi? Girmedim oraya.
<laughs> Girmedi.
<laughs> Ha.
Böyle şimdi olaylara geçelim. Çok uzatıyoruz başını. İnsanlar çıkıyor videodan ya.
Evet ya. Doğru diyorsun.
Sonunu uzatır.
Tam sonu zaten bizim videolarımızın hep sonu daha iyidir arkadaşlar.
Daha güzel.
Hep.
Ben elimle yemek istemiyorum.
Ha, ben de <laughs> köylülüğümün ortaya çıkışı. Bu.
Çin çin de.
Bahçıvanda doğdum ben köylüyüm.
Bana Alizade demesinler bozulmuyor.
Bu ayın magazin köşesinde Alizade hanımefendi de var.
<laughs> Onunla başlayalım bari.
Sokacağım. Sanki ağzıma tereyağı attım. Bu kaliteli demek oluyor. Ben fakir olduğum için anlamadım. <laughs>
Estağfurullah aşkım.
Aşk.
Düzgün geçelim. Tamam, biz yapamayacağız.
Vallahi bilerek, Kur'an çarpsın bilerek yapmıyorum bunu.
Biz yapamayacağız. Yeto. Biz yapamayacağız.
Keto. Ezhel, Alizade buluşması, kavuşması, birlikteliği.
Şok oldum. Ne mana?
Ben çok üzgünüm.
Onu ilk gördüğünde ne hissettin o videoyu?
Kalbim çok kırıldı.
Kalbim kırıldı. <laughs> Ezhel beyefendi oldu mu hiç? Alizade hanımefendi de tabii ki kalitelidir, queen'dir ama daha iyi kapılarınız yok muydu sizce de Ezhel beyefendi?
Sence sevgililer mi? Yoksa düet mi yapıyorlar? İkisi de kalbimi kırıyor bu arada. Hiç fark etmiyor.
Düet de yapıyorlar mı?
Düet yapıyorlarsa daha çok üzülürüm.
Peki Ezhel kimle düet yapmış?
Kim?
Arame canarame defol.
Lizzie.
Liza ile yapmış.
Ezhel'le feat yapan her kadın yüzünden kalbim kırılıyor.
<laughs> Peki Ezhel'le sevgili olmak mı, düet yapmak?
Düet yapmak.
Değil mi ya?
Sikmişim aşkı. İş daha önemli.
Umarım Alizade de sadece düet yapıyordur.
Yok, aşk yapsın, düet yapmasın.
Aşk yapması.
<laughs> Aşk yapsın, düet yapmasın.
Ama o videoda Alizade'nin boynu mordu. Bunu dikkat ettin mi? <laughs> Bana çok düet gibi gelmedi ama.
<laughs> Benim gördüğüm videoda Ezhel Bey çiğ tavuğu eliyle tutup sonra elini yalıyordu. Herkes dedi ki abi salmonella olacaksın diyordu.
Salmonella ne ya?
Menello değil o bir kere, salmonella.
Ha.
Çiğ tavuk tarzı şeylerden geçen mikrop. Hani sen bir kere aileni zehirlemiştin ya çiğ tavuk.
<laughs> Kız öyle bir mikrop olsun. TikTok'taki o bir tane kadın var ya, her şeyi çiğ yiyen. Çiğ göz bile yedi geçen gün.
Aptal. Deniz ürünlerini yiyebiliyorsun. Tek çiğ yiyemeyeceğin şey tavuk.
Ha.
Özgür bir kere ailesine tavuk yapmıştı soslu ama bütün akrabalarına. Ben hala bilinçli olduğunu düşünüyorum. Sonra bütün aile zehirlendiler. Bir tek Özgür'e bir şey. <laughs> Sana bir şey olmuş muydu?
Yok ama benim bünyem alışık demek ki. Ben hep öyle yediğim için.
<laughs> Bir de diyor ki sulu sulu kalmıştı, pembe pembe. Herkes geberezdi.
<laughs> Aile fert.
<laughs>
<laughs> Tamam, ben kötü yapmış olabilirim ama Ezhel tavuğu güzel yapmış gibi gözüküyordu bence.
Çok güzel yapmıştı. Ben de senin tavuğunu yemek istiyorum.
Butlarınızı da istiyoruz.
Ebenin nikahı yani.
Ezhel tavuk yapsa neresini yerdin? Göğüs.
Her göğsünü yani.
<laughs> Çiftseniz de tebrik ederiz.
Ben çift olması tercih ederim düet yapmanızdan.
Okey.
O da kendi çirkefliğin yüzünden. <laughs> Berfu Yenenler Twitter'da viral oldu. Bir kere Berfu Yenenler bu sene hep altın kelebek aldı. <laughs> Neden? Hiç fikrim yok.
Bir de yılın ilham vereni değil mi?
Aynen. Ben hiç ilham almadım şahsen kendisinden son çıkan şeylerden sonra.
Bir kere ben içeriğinden nefret ediyorum. YouTube'a yaptığı içerikten nefret ediyorum. Cringe'den ölendi. Tamam biz de yani atomu parçalamıyoruz belki ama.
Ben de öğrendim. Bunun TikTok'ta viral olan videoları var. Artık bulursam buraya koyarım. Diyor ki işte ben seni çok kıskanıyorum sen fanlarınla sarıldığın zaman diyor Eser'e. Ama bana yapıldığı zaman hoşuma gidiyor diyor. Sonra Miss Turkey açıklamaları var. Orada kadınları az önce izlettirdim ya, onu da sen anlat.
Ay bu diyor ki Mr. Okey'e katılan bazı arkadaşlarımız kiloluydu. Vermesi gereken kilolar vardı. Ben içlerindeki en zayıftım. Mr. Okey'i kazanamadıysanız zaten çirkinsinizdir falan diye böyle ona yakışmıyor yani. Atıyorum belki biz desek bunu. Bu kadar şey durmaz ama sen de hiç olmamış, hiç oturmuyor ve ya hayır ama belki şey deriz yani <laughs> biz çok güzeliz falan yaparız da bunu gerçek anlamda söylemeyiz yani.
Biz zaten böyle bir şey demeyiz. Ama bireysel olarak kendini övmeye okeyim. Birini yererek kendini övmeye hiç okey değilim. Sen çirkinsin ben güzelime okey değilim.
Ay kilo muhabbetine hiç girmek bile istemiyorum.
Hayır.
Bu kadar çirkin bir şey.
<clears throat> Daha kötüsü onun başına diyor ki kızlar kızlarla anlaşamaz diyor. Benim hiç kız arkadaşım yok diyor. Oradaki kızlar birbirlerini yiyorlar diyor. Bak, bir kız böyle bir açıklama yapıyorsa bu kız pick midir nokta. Başka hiçbir açıklaması yok. Çünkü gerçekten kızın derdinden kızlar anlar. Kızlar yoldaş olur, üzgünüm.
Kızlar ve gayler diyelim.
Burayı kullanamazsın, dur. Biz kullanamayacağımız kısımlar konuştuğumuz için burada bir tık kat girmiş olabilir, bip girmiş olabilir. Devam edelim.
Devam ediyorum efendim.
Ha.
Neyse ben çok rahatsız oldum yani. Böyle açıklamalardan nefret ediyorum. Kadınları yeren kadınlardan da nefret ediyorum.
Hı.
Ve gayler. <laughs> Ben hepsini böyle şey bizi bir aşk kümesi olarak gördüğüm için genel olarak anlayın yani, sinir oluyorum.
Ha. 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 Ya ben şeye de sinir oluyorum. YouTube'u böyle boomerlaştırmayın ya. YouTube genç bir şey ya. Boomer boomer içerikler yapmayın.
Bu umurlar nerede biliyor musun?
Nerede?
Shorts'ta. <laughs>
Evet. İyi misin aşkım?
Ya bunu
Vebalı tövbe. Hastaysan hastayım de.
vallahi yüzüne öksürüyorum, ikinci defa hasta olsun beni sinirlendirme.
Yüzümüze başka nerede öksürdüler biliyor musunuz?
Söylemek istiyorum efendim. Biz de bir magazin artık şeyiz. Biz Özgür'le bir YouTube etkinliğine gittik. Aslı ve Onat gelemedi kişisel nedenlerinden dolayı. İyi ki de gelememişler. <laughs> Biz gittik bu etkinliğe. Neyse güzel etkinlik falan. Hiçbir şey demeyeceğiz.
Giyindik, süslendik, temiz ak pak gittik.
Abartma. Gittik ondan sonra keyifli vakit geçirdik ama biraz havasız bir ortamdı.
Abartmıyorum.
<coughs> Ve bütün influencerlar da bir önceki gece partileyip gelmişti. Sonra biz Özgür'le Covid olduk. Ben akşam acile kaldırıldım. 10 tane serum aldım.
Ben dünyadaki bütün portakalları bitirdim.
<laughs> Ben 2 antibiyotik içtim, bu portakal suyu içti.
<laughs> Ama çok içtim. Her gece portakal girdi yani bedenime.
Tebrikler. Ve bizim ağzımıza sıçıldı yani. Ben bundan sonra hiçbir etkinliğe gitmem ya.
O event'e gittik biz 15 gün iptal. Biz yataktan çıkamadık ekipçe.
İzmir'e gidemedim ya.
Ay bu kadar İzmir'e gelemedi.
Gidemedim. Seneye yine çağırın.
Eylül Öztürk konusu var. Bilmiyorum ne kadar hakimsin. İnanılmaz detaylarını bilmiyorum ama uzaktan bakacak olursak Eylül Hanım bir tane video yayınladı. Görmüşsündür şey diye işte kazançlarım. Trendyol'dan kazandıklarım.
Ben Trendyol için ağladığı videoyu gördüm ya.
Ay stories değil mi?
Aynen ya, Trendyol senin teyzen mi anan mı akrabanı kaybetmiş gibi niye ağlıyorsun aşkım? Bir alışveriş.
Aşkım akrabasını kaybetse iyi kaç milyonlar kaybetti haberin var mı?
<laughs> Ama bir alışveriş platformu bana kötü davrandı diye ağlamam, bu business profesyonel bir şeydir yani. Zaten çalışırlar çalışmazlar.
Ya şöyle haksız yere atılıyorsam belki ağlarım ama
Ama o zaman ne diye ağlarsın? Beni haksız yere attılar, nefret ediyorum, ekonomi çöktü.
evet sinir.
Trendyol'la bir gönül bağım var diye ben hiçbir şirkette ağlayamam yani.
Evet. Ama olaya yani şöyle anlamadım. Bir problem varsa aylardır bu konu masada yani.
Doğru.
Bir problem varsa neden sonuçlanmıyor bu yani? Oradaki bilgileri Türkiye'den bakamıyorlar diye mi şu an rahat?
Hayır, onun da şeylerine geldi.
Celp mi deniyor?
Biliyorum. Hayır. <laughs> Celp ne? <laughs> Boşanma davasında mısın? <laughs> Celp geldi. Kayyum falan atanıyor. Türkiye'de olmayan bir insana ne kadar adli işlem uygulayabilirsin? Dilan Polat da Engin.
Silan Solat.
Kalin Kolat'la <laughs> Zengin Zolat kendilerinin bir pembe oda isteği olmuş.
Zengin Zolat'la. <laughs> Aa!
Bir rivayete göre Pink Room'da bazı insanlar birazcık takılan zilermişmişmiş.
Pink Room.
Eğer Pink Room eğer kadın tarafı da hamile kalırsa Hapisten çıkan ziymiş.
Hapiste mi Pink Room? Aa.
Böyle bir
Yani zaten kadın tarafı hamile kalabiliyor.
hikayeyi de anlatıyorum ben.
Buluşsun diye mi Pink Room?
Karı kocalara veriliyor zaten bu pink. Ben bu gerizekalıya niye?
Hani şey, özlem giderme odaları.
Ha?
<laughs>
You know ya. Kırmızı oda gibi düşün.
Aşkım Pink Room ama romantik duyuluyor. Buna Red Room demeleri lazım.
Tamam, kırmızı oda diye lütfen Hapisler Birliği <laughs> çevirirseniz bunu.
Ha. Bakın. Ha.
Eğer bazı şahıslar hamile kalırsa onlar çıkan zi diye bir olayı olabilirmişmişmiş, bazıları öyle diyor.
Çok mantıklı ama kaç kere deneme hakkımız var acaba?
<laughs> Bir kere veriyorlar.
Bir kere mi? Ay. <laughs> Korkunç bir eventmiş.
Evet.
Ama şimdi hamile kalsan dert, kalmasan dert orada. Bilemezsin ki.
Kalırsan çıkarsın bence.
Aa, çıkar.
Buraya attım.
Tamam, burası şey oldu değil mi?
Gerizekalı salak amına ya.
Tamam.
<laughs> Sende de bir şey yok ya.
Var.
Bir sınırın yok. Alacaklar seni Silivri'ye. Sahne fiyatlarına geçelim mi? Hadi aç bakalım.
Aa. 2024 yılbaşı eventlerinde kim ne kadar kazanıyor?
Önce yılbaşına ne yapıyorsun?
Ev.
Evet, devam. <laughs> Oğlum Melike Şahin'in bile yemekli konser fiyatları 25 kaymış.
O oldu paşam.
Benim 25 bin lirayı Beyoncé'ye bile veremem diye düşünüyorum şu anda.
Verirsin kız. Düşünürsün değil mi?
Yemekli event severim. <laughs> İyi bir yerdense düşünürüm.
He. Megastar Tarkan 25 milyon TL'ymiş.
Ne? Ne?
Ama en yüksekten başlamam saçma mı oldu ya?
Evet aptal.
<laughs> İyi bir sunucu değilim.
Benim beklenti burada artık.
Evet.
Bir gece mi?
O alıyor 25 bin. Bir gecede.
İşte bir gece mi? Tek konserden 25 milyon.
Çok şey yaparsın.
Ev alırsın.
Al bir zahmet. 25 milyon olsam
Bir gece konsere çıkıyorsun ve iki ev alıyorsun. Düşünsene ya. Böyle bir hayat ben çok acımasız buluyorum.
<laughs> papyonum. <laughs> Ama şimdi ne kadarı Tarkan'a kalıyor acaba?
Oğlum ya koy 5 milyonu prodüksiyona yine o...
Değil mi? Bir prodüksiyon ne kadar olabilir? Ben buna biraz sinirleniyorum. Bir prodüksiyon ne kadar olabilir?
Yapmıyorlar zaten o kadar prodüksiyon.
Ay ne yapıyorlar? Bir tane havai fişek atacaklar 100 TL'den ya. Tarkan'ın da sahnesi wow mudur bu arada?
Gitmedim ki.
Ben de gitmedim ama yani,
Gitmediğin şeyi boklama. Hadise Hanım'ın da sahnesi çok iyi. Playback yapıyor.
ama olsun, sahnesi iyi.
Ya playback yapıyor ya. Karaoke gibi. Canlı söylesin. Ben onun canlı söylemesini seviyorum.
Haklısın. Tam Tarkan'a 25 milyon bana şov geldi. Biraz aşağıdan başlayayım. Mesela Oğuzhan Koç sence bir gecede kaç alıyordur?
100 bin lira.
<laughs> Var yok, 100 TL'ye çıkıyor.
Oğuzhan Koç.
1 milyon TL.
<laughs> Has. Bizde limit yok.
Umarım burayı kullanabilirsin. İnanılmaz bir sekanstı.
Bizde limit yok.
Teoman 2-2.
Mesela Teoman'a az. Oğuzhan mı Teoman mı? Teoman.
Teoman.
Saçma yani.
Saçma oldu.
Çocukluğumuzda büyüdük biz Teoman'la.
He. Bir de eğlenirsin Teoman'la. Oğuzhan'la dert mi yani?
<laughs> Teoman'la ağlarsın bir kere, eğlenmezsin de.
Teoman. Doğru.
Çok iyi bir yılbaşı.
Doğru. Buna çok şaşırdım ve bana çok az geldi.
Ha.
Belki bu bilgi doğru değildir yani. Bu hep internet sitesinden aldığımız araklar. Zeynep Bastık. 2,5 milyon.
İmko.
İmko bence de.
Spotify'da en çok dinlenen kadınlardan değil mi? İmko, İmko.
Evet.
25 milyon dedin ya, hepsi şimdi az geliyor ya.
Az mı geliyor değil mi ya?
Biri 25 TL, öbürü 3,5 TL oldu benim gözümde.
Doğru.
Sokayım, hepsi düşük geliyor şimdi. Diyecekler ki abla 3,5 milyon nerene yetmiyor?
Değil mi yani? Çıkmam diyecekler 3,5'a belki de.
Aynen. Biz anlamıyor muyuz bu işten?
Bu nasıl bir yemek? Tamam sakin, sinirim bozuldu benim ama.
<laughs> Yutamayacağım diye çok korktum. Gerçekten öleceğim sandım. Çatalla başlayacağım dedin. Senin son hali yani. <laughs> Yalan söyleme.
Ama belki bu ısırıyorum. Hayvan oğlu hayvan.
Yarısını ye.
<laughs> Ben geçeceğim bu haberi ya.
Helal.
Bir yalan bir paralar.
Evet.
<coughs> Yapay zeka anlat bakalım.
Geçen gün şey gördüm. <laughs> Niye gülüyorsun ya? Ben ciddi ciddi bir şey anlatıyorum burada. Kesin birileri yine hapse girecek. Bu videonun da konsepti mapushane oldu. Bir tane AI'la sanıyorum yanlış hatırlamıyorsam Bircan Bali'yi konuşturmuşlar, tamam mı? Video yani. Kadın anlatıyor bir şeyler. Diyor ki işte yeni bir platform açıldı. Buraya paranı yatır, 2 yılda zengin ol falan gibi konuşturmuşlar karıyı.
Ne?
Gerizekalı olsa inanırsın yani, başarılı. Ben AI'yı falan bildiğimden düşmedim ama tıklayabilirdim yani.
<laughs> Bize ne söyletirler sence?
<laughs> Nereye gidiyor bunların? Aa.
Daha doğrusu biz ne söylersek bizim söylediğimize inanabilirler. Ne söylersek inanmazlar.
Biz her şeyi söyledik zaten.
Mesela body shaming yapmayacağımızı bilirler.
Evet.
Bu kadar ama sınırlarımız bu kadar. <laughs>
Ama videomuz düşerse deriz ki bu AI, <laughs> bu biz değil.
Kızım biz değiliz. Hayat tanımıyor musun beni?
Ama çok korkunç bir durum değil mi bu?
Ürkütücü bir durum.
Nereye gidecek bu oyunculuk sanatçılar?
Hepimiz aç kalacağız.
Ama şimdi mesela AI ile sizin Aslı ile yüzünüzü alsam ben.
<laughs> Gebertirim seni ağzına senin.
Her hafta bölüm. Stüdyoya gelmiyorsun, ben bölümü cümlelerle ben yazıyorum.
Ha rahat o zaman. <laughs>
Ama yapay zekadan korkuyor musun yoksa okey mi?
Korkacak kadar algılamıyorum henüz. <laughs> Ama ürkütücü bir şey olduğunu farkındayım.
Katılıyorum.
<coughs>
Senin kurguda en çok zorlanacağın bizim öksürükler.
Net. İçim var ya sümük doldu şu anda.
Bu detaya gerek var mıydı? <laughs>
<laughs> Buna gelmek istiyorum. Bu ilk defa bizim kulağımıza ulaşan bir bilgi. Bir yakınımız tarafından.
Bizden mi çıkıyor bu ilk bilgi?
Sus. Yok vazgeçtim. Biz bunu bir yerden okuduk. Jaguar Bey, Tazı Bey.
<laughs> Sakar...
Tazı Bey'le sevgilisi, Sakal Bey'le sevgilisi ve double date yaptıkları hanımefendi ve beyefendi.
Tazı Bey anlaşılmıyor.
Bunlar gittikleri bir gece kulübünde efendim. Tazı Bey'e bir yavşayan bir kız sonucu küçük bir kavga yaşamış hanımefendiler aralarında. Sonra inanılmaz bir olay çıkmış ve mekan hızlıca dağılmış ve gece bitmiş efendim. Abartma. <laughs> Bu ne ya? Demek ki kıskanan birileri bir ilişki.
Bunu görmeyelim şeylerde, Show TV'lerde, Star TV'lerde.
Bilmiyorum. Aşkım çoran çorana bizim konseptlerimiz de çoruluyor. Anlamıyor musunuz sanıyorsunuz? Ha?
He?
Ha? Aptallar!
Çorcular!
Almışsınız başlığımızı lönk diye yapıştırmışsınız videoya. Ya ben anlamayacağım mı sanıyorsunuz ya?
Mal mıyız biz?
Bu fazla oldu. <laughs> Bak sen de hep abartı huyu var biliyor musun?
Ama ben bilmiyorum ama yiyeceğim onları. Sinirlenmek istiyorum onlara. Mal mıyız he?
Bir konsept oluşturuyoruz, içerik oluşturuyoruz, seri oluşturuyoruz. Sonra bizden 10 kat fazla takipçili biri gelip çoruyor. Gerçekten bak uyuz oluyorum ya.
Arak.
Anlıyoruz yani, bilin. Aptal değiliz. Bu ekip fazla zeki hatta birbirine atıyor.
Bu gözler her şeyi görüyor, duyuyor, biliyor.
Genel şeylerden bahsetmemiş. Linç komentlerini okuyoruz.
He yani.
Onları herkes yapıyor YouTube. Ama koca bir seri oluşturmuşuz biz. Artık hangi serilerimiz olduğunu söylemeyeceğim ama birden fazla serimiz çorulduğu için.
Bilenler de yorumlara.
Almışsın başlarına kadar kopyalamışsın. Bak gerçekten benim asabımı bozma. Güzel bir. Bak bu iyiydi.
Bu iyiydi değil mi?
Bu iyiydi. Tamam ama abartma, daha fazla bir şey söyleme.
Yerindeydi. Çak, çak, çak.
Şimdi biraz yabancı magazine geçelim. Selena Gomez'in yeni sevgilisini gördün mü?
Ay ben bunu bilmiyorum. Sen söyledin ve çok merak ediyorum.
Selena Gomez efendim yeni sevgilisini insanlar nefret etti.
Çikolatalı şeyden de ye.
Tamam. Justin Bieber'ı eleştirdiği gibi sevgilisini köpek gibi korumaya başladı. İşte siz bilmiyorsunuz ama bu benim hayatımın aşkı falan diye.
Ünlü mü?
Ünlü. Ama adam zamanında Justin Bieber'le arkadaş ve şarkı yapmışlar beraber. Ve Justin Bieber'ı korumak için diyor ki bazıları diyor işte makyaj malzemesi çıkarıp sanatçı olduğunu sanıyor diyor. Selena Gomez'e laf atıyor. Herkes dedi ki salak bu sana zamanında laf attı. Önemli değil. Hayatıma gelen en iyi insan dedi Selena yine de.
Aa. Allah Allah. Ne diyorsun?
Ben beğenmedim.
Niye böyle şey gibi, homeless gibi bir tipi var bu adamın? Allah Allah. Kaşın ortası mı var ya? Yuh be kardeşim, Hollywood'larda yaşıyorsun ya. Benim bile yok yemin ediyorum. Elle yiyorum burada poğaçayı, benim bile yok. İnanır mısın? Yani.
Yani Selena'nın mutluysa tabii ki bir şey diyemeyiz ama ben Selena'yı böyle şey gibi birileri hayal ediyordum.
Ya ben The Weeknd'de onu biraz şeydim.
Weeknd toksik abi, onu bırak.
Ama hoştu.
Ama toksik.
Tamam.
Ama böyle çok yakışıklı. İşte böyle Travis'le Taylor Swift gibi. Taylor Swift'le Travis'i biliyorsun değil mi? Onu da biliyorsun ya, Allah belası ya. <laughs> Taylor Swift'in yeni sevgilisi NFL oyuncusu.
NFL ne ya?
Amerikan futbolu. Ya biraz dünyadan haberdar ol! Blog yağmuru dışında bir şey izle.
Blog Yağmur NFL falan demiyor yani. Uzaylılar diyor.
Sadece Türkiye'den oluşmuyoruz biz. Bak şimdi yakışıklılığa bak çiftin.
Dediği şeyi var biraz.
Var. Kızın elini tutuşuna falan bak.
Ama bir şey adam.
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 Kızı böyle koruyarak götürüyor. Kendi kapısını açıyor. İç güvenliği umursamıyor. Kendi kapatıyor kapısını. Hep sırtı belinde falan böyle. Hep böyle koruyucu big boy vibe yani.
Adam, ben hala oradayım. Hapşuracağım.
Mikro!
Haber de verdim ama öncesinde.
<laughs> Fark etmez, saçtın her türlü.
Ben bir peçete.
Sen git bir peçete al.
Ve elimi yıkayayım ya da. Ya bu bir yılbaşı bölümü. Biz niye şarkı söylemiyoruz?
Geleceğiz, finali öyle kapatacağız.
Jingle bells, jingle bells. Ne diyorduk? Pardon.
Selena'yı da öyle birini hayal ediyorum. Simone Biles'ı biliyor musun? Bilmeyeceğinden %1.000.000 eminim.
Şarkıcı mı?
Hayır, olimpiyatçı. <laughs>
Attım ortaya, belki tutar diye tutmadı. Ya ama olimpiyatçıyı ben nereden bileyim?
O kız çok ünlü. Amerika'nın şu an en çok altın madalya almış olimpiyatçısı kız. Anlatmayacağım amına koyayım.
Bravo. <laughs> Hayır, anlat, merak ettim.
Anlatmayacağım. Hayır, Türkiye'de anlatmayacağım.
Söyle ama insanlar da... <laughs> Vurdum karıya.
İnsanlar da merak ediyordur.
Neyse bu evlendi, ben onu size anlatacağım, bunu anlatmayacağım. Evlendi efendim, bir tane kocası var bunun. Ondan sonra kız böyle kocası için yaşar bir moda geldi.
Simon kız mı?
Kız amına ya. Üf, umurumda değil.
Ama Simon gibi, Simon erkek ismi değil mi?
Simon mu dedim? Simon dedim ya.
Simon'la Simon farklı şeyler mi?
Evet Simone.
Aa, bu dil çok zor olmaya başladı ama.
Daha cinsiyetini bile var.
Ben sizi erkek sandım. Simon deyince yapmam.
Evli bunlar efendim. Sonra adamla podcast yapmış biri. Adama diyorlar ki sen bu Simon'u nasıl tavladın falan diyorlar. Çünkü çok ünlü karı. Ondan sonra çok yetenekli bir kadın. Ondan sonra o diyor ki <laughs> ben bu ilişkide asıl tavlanan benim. Ben daha üstünüm. Ondan sonra bu kız beni tavlamak için peşimden koştu. O uğraştı. Burada asıl catch benim diyor. İnsanlar da diyor ki sen kimsin amına koyayım? Senin ismini bile bilmiyoruz diyor. Sinirlendiğim şey kadın da diyor ki o kocam daha iyi diyor. İleride beni onun karısı olarak bilecekler diyor.
Aa, bir de bundan mutlu.
Evet. Mutlu. Böyle aptal aptal hareketler yapmayın ya.
Yani yormayın be, yormayın be.
23 tane altın madalyam var. Sadece seni mi atacaklar? İşe yaramaz kocanı mı?
Ama ben tanımıyormuşum işte. Kocasını belki tanıyorumdur. <laughs>
Git siktir git şuradan. Olanı çık amına koyayım.
Kocası kim? Adı ne?
Ne bileyim adını bile bilmiyorum.
Ne, tamam.
O zaman konumuza geçiyorum. Efendim çok zengin ama böyle ultra multimilyoner, bilyoner insanlar. Mesela Mark Zuckerberg, Bill Gates tarzı vesaire. Bu yeni basına haber oldu. Amazon'un CEO'su da kendilerine böyle Hawaii taraflarına falan ama götüme attım yerine ama o tip böyle adalarda böyle aşağı sığınağı olan 30 odalı içinde böyle 50 sene yaşayabileceğin erzak dolu sığınaklar oluşmaya başladılar. İnsanlar diyor bu gerizekalılar biliyor mu dünyanın sonu geliyor da sığınak mı oluşturuyorlar? Ne düşünüyorsun?
Ben bunu diyorum. <laughs> Ve çok korkuyorum sığınak, Zuckerberg beni de alın sığınaklara yani.
<clears throat> Bir sığınağın olması ister miydin?
Çok isterdim aşkım. Kim istemez ki sığınak? Hemen böyle yerin altında public bir alan. Kim istemez bunu?
Senin avcılarla sığınak yaptırsın geldi.
<laughs> Ben kazıyorum ama.
<laughs> Şehrin altında, kanalizasyonlarda.
Ya. Ama sığınak önemli deme öyle. Ya şimdi zombiler gelse nereye saklanacağım?
Demek ki gelecek ki bunlar yaptırıyor.
Ay.
Bunlar biliyordur her şeyi.
Tabii biliyordur kızım.
Niye böyle bir anda sığınak yaptırıyorlar?
Sence kıyamet kaç yılında gelecek?
Bak yine gitti bak bak. Kıyamet ne zaman? <laughs>
Ne zaman gelecek bu kıyamet ya?
Ne bileyim ya.
Of, görecek miyiz sence? Tamam. Kıyameti görecek miyiz sence?
Umarım görmeyiz ya.
Ay biz yaşlıyken falan gelirse kaçamayız da sıçtık yani.
En azından bir hayat yaşamış olur. Salak çoluğun çocuğun ne olacak?
Ha doğru. Ama şimdi aşkım bu 5 yılda gelirse de bir savaşmak güzel yani. Zombiler gelse ben yaşlıyken gelmesin.
Niye ben gençliğimde zombiyle savaşıyorum? Yaşlılığımda gelsin öleyim gideyim ya.
Ya aşkım saçma. Ay zombiler de yaşlı etini mi yiyecek yani? <laughs> Bir hiç şeyimiz.
Benim yaşlı etim de kaliteli olur bebeğim. Salak kendine gel öncelikle.
He.
<laughs> Milyonerlerin sığınaklarına nasıl başvurabiliyoruz?
Herkesin tek kişilik mi sığınağı?
Hayır salak 30 odalı falan diyorum.
Böyle benim filmlerde şey olur ya mesela, geldi kıyamet, herkes geberdi. Şeylerde telsiz edinelim. Telsizlerden söyleniyor bunlar. Şurada son kurtaranlar, şurada şu gemi kalkıyor diyor işte. O gemiye binmemiz gerekiyor. Telsizimiz yok bizim.
Öncelikle bu bir film değil.
Ama telsiz önemli.
<laughs> Sen de bir ana karakter değilsin.
<laughs> Hayır, ben ana karakter değil miyim?
Değilsin aşkım. Değilsin aşkım. Ana karakterler genelde atıyorum mesela Sabancı, Hakan Sabancı bir ana karakter. <laughs> Tamam mı? Sen değilsin.
Ama onlar kötü karakter de olabilir. Ben iyi karakter.
Onu sus.
Mesela bence onların da sığınakları vardır.
Net var. Aşkım sığınağa ihtiyaçları yok.
Vardır.
Evlerinden çıkmasalar bile yaşarlar.
Aptal öyle değil işte. Adamın da yukarıda milyonluk evi var. Altına yaptırıyor. Çünkü dünyanın sonu gelecek. Gerizekalı üstte yaşayamayacağız yani. O yüzden biz ölüyoruz bu senaryoda zaten. Ben niye sana bunu açıklamak zorundayım? Hiç film izlemedim mi ya?
Peki sığınaklar da hangi kıyamet şeylerini engelliyor? Mesela zombiyi engeller. Sığınırsın.
Bence şeyler falan, radyasyon, işte güneşin çok sıcak olması ya da çok soğuk olması, buzullar olması falan.
Aa. Sel olsa üstün su olur ama. O yüzden değil mi? Ben mesela sığınağım olsa
Sen niye ilk ölecek insan? <laughs> Bak bir şeyin sonu gelse.
Aşkım sel oldum.
Bak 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 bak.
Bir de sel
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bak bekle. Bir şeyin sonu gelecek, tamam mı? Haberi geldi daha. Henüz olmadı.
son geliyor.
Senin <laughs> daha haberi gereken WhatsApp fotoğrafın kayboldu. <laughs> Saniyesinde elimine oldu. O kadar senin hayatta kalma içgüdün yok. İlk bak patient zero sensin. Bak ilk elenecek insan. <laughs> Mikrobu ilk kapacak tip sensin.
<laughs> İyi ki vaka benim.
Hani Özgür'ün anısında falan ilk seni hatırlayacağız. <laughs> Var ya böyle bir şey olsa ben seni aramam bile. Çünkü derim ki sen ölmüştür derim. Ne?
Ölmüştür değil mi? Acil durumda beni aramayın. <laughs> Ben yokum.
Aramam. <laughs>
Ama bak şey dediğimde mantıklıydı. Sığınaktasın, sel oluyor. Üstün su. Bunu düşünün sığınak yaparken. Üstünde su varsa sığınak kapağını açarsan içerisi de sel olur. Hı, geldim.
Kendine gel. Bu sığınaklar zaten yukarıyla bağlantını full kesiyor. Aşağıya diyorum ki sana bahçeler, tarım kurmuşlar, tarım, bahçeler.
Hiç çıkmayacaksın. Ölene kadar...
Böyle konserve lazım. 50 sene altta yaşayabilecek kadar hazırlık yapmışlar. Uyan kendine gel. Üst taraf geberen, biz üstteyiz işte.
Ya yer altında toprak var. Bu dediğin şeyler yapılamaz. Yuh.
Aptal mısın?
Aşkım.
Sen aptal mısın? Aşkım -2'ye garajı nasıl kuruyorlar?
Kazıyorlar.
He, sonra beton döküyorlar çevresine, oda yapıyorlar ya hani. <laughs> Hani toprak mağarada oturmuyorlar.
Evet.
Alta da ev yapabiliyorsun ya hani.
Apartmanların da -2 katı olur. Garaj olur orada.
Oğlum eskiden insanlar da aşağıda yaşıyordu ya böyle mağaralar falan.
Ama tamam da mağara dediğim küçük ama senin dediğin koskoca bir arazi. Arazi yapabiliyor muyuz yer altına? <laughs> Niye gülüyor? Yeraltı şehirleri diye bir şey var. Ama yeraltı mezarlıkları var değil mi Paris'te?
<laughs> Sen bir geri zekalı.
Doğru. Mezarlık. Paris'te miydi? Paris'te var öyle çok kültür.
Sen bir aptalsın. Bak kendine gel.
Geldim.
Geldin ya.
Geldim.
Büyük otellerin -2. katı olmuyor mu kocaman?
Oluyor.
<laughs> O zaman.
Lobi. <laughs> Lobi oluyor orada.
<laughs> Neden ilk ölecek dediğimi anlıyor musunuz?
Kapalı havuz. <laughs> Tamam. Aşkım bu mantıklı o zaman otellerin de -2. katında yaşarsak ölmeyiz yani.
Ya aptal mısın ya? Amaç dışarıyla bağlantıyı kesmek. Merdivenden birileri inmesin gibi düşün. Erzak yok orada, erzak. Adamlar 50 sene yaşayacak erzağı toplamış içeri, öyle düşün. Ay bu çocuk hiç sıfır bunda.
Yani 2000 kaç diyoruz yani ölüme?
<laughs> Ne bileyim ben.
Ben bu yılı istiyorum. Bu yıla kadar yaşamamız lazım bazı şeyleri.
<coughs> Zaten Türkiye'nin gidişatı biraz kötü zenze olduğu için <laughs> dünyanın gidişatı da oraya doğru gidenzi gibi hissediyor benze.
Helal. 5'te falan olur. <clears throat> Katılıyorum.
Evet, senin nikahı kapatıyorum.
Dur oturayım istersen.
Senin bu seneki favori magazin olayın neydi?
Ay, bu yıla Dilan koydu ya.
Polatlar yani.
Masaya her şeyi koymaya hazır yani. Magazin değil ama Barbie ve Oppenheimer olayı çok komikti bu yıl.
Hı hı.
Ben tutabilirim ister.
Hayır hayır, röportaj yapıyorum sana.
Barbie ve... Kapalı ama bu. Barbie ve Oppenheimer olayı çok iyiydi. Ben Barbie tarafındayım biliyorsunuz ki.
Şaşırmadım.
Oppenheimer'ı izlemedim bile yani.
Çok güzel bir filmdi Oppenheimer.
Öyle mi?
Aynen.
Sizin favori olayınızı da yoruma yazmayı unutmayın. Nasıl bağladım?
Çok iyi bağladın. Efendim 2024 manifestlerinizi zaten konuşmuştuk. Umarım hepsi gerçekleşir. Seneye görüşürüz gibi iğrenç boomer şakası yapmayacağım. Bu arada bir tane dokunmak istediğim daha yer var. Artık yaş şeylerimizi bir kenara bırakmalıyız gibi hissediyorum. Herkesin yaşıyla barışık olması gerektiğine inanıyorum. Bazı eski popçular gibi yaşınızı küçültmeye çalışan insanlar görüyorum. Bu benim çok komiğime gidiyor efendim. Senin o yaşta olmadığını bütün dünya alem biliyor zaten. Yapma diyorum. Daha bu sabah şahit oldum.
Şey olayından mı bahsediyorsun?
Özgür'e de attım. Sus, söyleme. Söylemem.
Tamam.
Kadın evlenmiş, çoluğu çocuğu barkı var. Benle aynı yaşta olduğunu iddia ediyor. Ya biz demek istiyorum yani. Çok komik. Yapmayın. Lütfen yaşlı popçu olmayın. 2024'ünüz çok güzel geçsin. Sizi çok seviyoruz. Bütün kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Ama
Finalde şarkıyla bitiriyoruz. Kıyametle ilgili bir şarkı var mı? <laughs> Kıyamete kadar kapattım kendimi.
<laughs>
Oh.
sana de ki sus artık amına dedi.
Azar coşar deli gönül, bu gözler ah neler görür. Hasret sana göre değil. Abone olun.
Salak son cümleyi söyleseydin.
Senin için.
Harika bir seneydi götümüze giren girene. Artık bizim serimize de bir tane sponsor gelsin. Bu seriye de gelsin. Yiyelim paraları.
Her şey olur ya. Bir tek yiyecek içecek değil.
Bak beraber manifestledik. <gasps> Tuttum işaret.
7 7 7.